Çabıda gel abla. Abla gel, abi gel, abi çabıda gel abi bak. Abi yirminci yüzyıl harikası abi, şuna bak abi bak bak. Amerika'dan özel getirttirdim abi, gel bak.
Oy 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 oy.
Abi onu fazla kurcalama abi.
Oy oy.
O güzel. Abi beğenmiyorsan e, karagöz. Karagöz, karagöz.
Vay Hacı Cavcav, sen burada mıydın?
E burada dükkanım benim canım. Nerede olacağım?
İyi, hayırlı işler, bol güneşler Hacı Cavcav.
Sağ olasın Karagöz'üm de sen neden böyle dalgın dalgın gidiyorsun?
Ben nereye gittiğimi biliyor muyum Hacı Cavcav?
Vah vah.
Ya başıma neler geldi sorma gitsin Hacı Cavcav.
Efendim derdini söylemeyen derman bulamazmış. Hele sen anlat bakalım neden böyle kara kara düşünüyorsun?
Ya beyaz beyaz mı düşüneyim?
Yahu saçmalamayı bırak da derdini anlat.
Aman Hacı Cavcav, sahiden yardım edecekmiş gibi konuşuyorsun ya.
Canım bundan şüphen mi var? Yardım edeceğimi söyledim ya. altı yüzlük dostluğumuz var. Hadi anlat derdini.
Öyleyse bana bak. Hemen bana borç para ver. Elinde ne var ne yoksa hepsini ver.
Karagöz'üm para istemeyi bırak da derdini söyle derdini.
Bak pataklarım ha. Söyledim ya, eğer borcumu ödemezsen hayatın büyük tehlikeye girecek ya Hacı Cavcav.
Her neyse Karagöz'üm sen şu işi başından anlat.
Ah ah Hacı Cavcav. Her şey bugün yemekten sonra başladı. Sonra gidip iş ararım diye bir köşede uyuklamaya başladım. Ya yemeği de çok kaçırdık. Ah. Etrafta işte yok ki arkadaş. Hacı Cavcav olsa da iki dertleşirdim. Neyse şöyle iki dakika oturayım ben. Ya şöyle lan yatakta iyi gözüküyor ya. Ya şimdi yatsam abdeste gidecek mi? Neyse. Biraz şekerlenim, bir şey olmaz. Bismillah.
Ee sonra?
Kes sesini de anlatayım be. Birden acı acı kapı çaldı. Kapıyı açmamla iki kişinin beni yaka paça dışarı çıkarmazlar mı?
Vah vah kimse görmedi mi? Kurtarın beni diye bağırmadın mı?
Yok be canım kardeşim, ağzımı da kapadılar derken kendimi suratsız bir adamın önünde bulmaz mıyım? Bana olan borcunu neden vermiyorsun diye bağırmaya başladı bana.
Ne borcun varmış?
Ne bileyim, borcum yok dedim. Oğlun otomobil kredisi aldı. Hanımın on tane bilezik kredisi aldı dedi.
Sana neden haber vermemişler?
Onları bırak, ben de kendim aldığım villadan, villa kredisinden haberim yok be Hacı Cavcav.
Allah Allah. Adamlar haklı Karagöz'üm. Neden işin bile yokken kredi alıyorsun?
Bilmiyorum ki ne zaman alıp edik.
Ee, sonra ne oldu?
Ne olacak?
Ödemiyorsan aldığın paraları geri ver dedi. Ben de veremem dedim.
Hiç olmazsa geri verelim deseydin de ödeme gününü ileri alıp bir çare arardık. Şimdi veremem dedin, adamlar sana orada ne yapar, başına ne gelir?
Ya sorma, geldi zaten. Suratsız adam bana öyle bir kızdı ki. Boş kafama bir yumruk koydu böyle, nah böyle yere yuvarlanıverdim.
Aa Karagöz'üm, senin suratında efendim burnunda da çürükler var.
Ya köfte söylemedim mi? Yere yuvarlandık be.
Büyük geçmiş olsun Karagöz'üm.
Gözümü bir açtım ki ya Hacı Cavcav uyukladım yerden düşüvermişim.
Allah iyiliğini versin. Bana rüyanı mı anlattın?
Ya Hacı Cavcav bunu da